Merhabalar, bugün sizlerle birlikte birkaç tür BIOS'ta gerekli, ilk başlayanlar için gerekli olan ayarları inceleyeceğiz, öğrenmeye çalışacağız. Öncelikle bu tip bir BIOS'umuz var. Bu ilk göreceğimiz BIOS'lar eski tip bilgisayarlarda veya yeni laptoplarda da olabiliyor. Daha düşük seviye bilgisayarlarda olan laptoplar grafik bakımından çok zengin değiller. Gördüğünüz gibi mavi ekranın üstünde yazılar yazılmış sadece. Şimdi öncelikle bu tip bir BIOS'umuza girdik. BIOS bilgisayar açılırken Delete ya da bilgisayardan bilgisayara değişen F tuşlarından birisine basılarak BIOS'a giriliyor. BIOS'umuza girdik. Burada böyle bir ekran karşılarsa bizi. Şimdi amacımızın ne olduğuna bağlı. Ben buradaki tüm ayarları anlatmayacağım. Bunun yerine işinize yaradıkça tek tek ayarları anlamanız daha iyi olur. Ama ben şöyle bir yine de kabaca göstermek istiyorum. Buraya girelim. Burada gördüğünüz gibi hani çok basit. Azıcık İngilizceniz varsa zaten çoğunu anlarsınız. Burada date yani tarihten bahsediyor. Burada bilgisayarınızın tarihini ayarlayabiliyorsunuz. Windows'tan ayarlamakla çok bir farkı yok aslında. Buradan da ayarlasanız olur. Windows'tan ayarlasanız da olur. Bu şekilde buradan da time yani zaman, saati ayarlıyorsunuz aşağı taraftan. Tabi bunları klavyeyle yapıyorsunuz normalde. Bu tip eski BIOS'larda mouse kullanılmıyor. Yeni tip grafik bakımından biraz daha zengin BIOS'larda mouse desteği de var. Fakat bu tip BIOS'larda sadece klavyeyle buraları ayarlayabiliyorsunuz. Burada IDE Primary Master var. Burada IDE yani diskleriniz varsa buradan seçebilirsiniz. Ama IDE eski bir teknoloji. Büyük ihtimal böyle bir şey görmeyeceksiniz sizin yeni bir bilgisayarınız varsa. Burada bu şekilde bunlardan hani çok oynamanızı tavsiye etmem. Geri gelelim. Olmadı. Şöyle. Buradan başka Advanced BIOS var. Buna girelim. Antivirus Protection. Ben bunu daha önce bir BIOS'ta görmedim açıkçası. Eğer böyle bir özelliğiniz varsa enabled yapın. Yani bence bir zarar olmaz. Belki bilgisayarınızı yavaşlatabilir. Onun hakkında emin değilim. Burada CPU yani CPU demek işlemci demek. İşlemcilerle alakalı ayarlarla çok oynamanızı tavsiye etmem. İşlemcilere geçtik. Bize gereken en önemli şeylerden birisi format atmak. Format atacağımız zaman BIOS'a giriyoruz ve ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Format atmak için bu tip bir BIOS'ta yapmamız gereken şey boot ayarları. Zaten her BIOS'ta boot ayarlarına girmemiz lazım. Burada bizim bu BIOS'umuzda buradan ayarlanıyor boot ayarları. First. First demek birinci demek. Birinci boot sürücüsü hangi, yani boot demek bilgisayarı açma sırası aslında, öyle söyleyeyim. Birinci hangi sürücüden bilgisayar açmayı denesin. Karşısında floppy var mesela. Floppy disk, disket demek, yani şu eski tip.
Tabi bunun olmayacağı için diyelim ki hard diskten ayarladık. Hard diskinizde Windows kuruluysa ilk olarak hard diskinizde Windows'u açar. Eğer hard diskinizde Windows kurulu değilse ve şuradan bakayım var mı? Evet, Boot Other Device diye seçenek var. Bu enabled'sa bu başka ilk sıradaki eğer çalışmazsa diğer sıradakilere geç anlamını taşır. Bu enabled'sa açık demektir. Yani bu enabled olduğu zaman birinciyi dener. HDD yani hard disk. Birinciyi denedikten sonra eğer bunda bilgisayar açılmayı başaramazsa ikinciyi dener. Bu olmadı, üçüncüyü dener. Fakat bu kapalı durumu olursa sadece birinciyi dener ve orada kalır. Tavsiyem bunu enabled yapmanız, yani bir şey kaybetmezsiniz. Enabled olduğu zamanlarda mesela ilk baş floppy var. Sonra da hard diskiniz var. Böyle olursa bilgisayarınız yavaş açılır. İlk baş burayı tarar. Burayı tararken zaman kaybeder, ardından buraya geçer. Windows'unuz hard diskinizde kuruluysa bu sefer açılır. Fakat burayı tararken zaman kaybeder bilgisayarınız. O yüzden hard diskinizi ilk sıraya alın. Format atacağınız zaman, formatı başlattığınız zaman buradan USB device'ınızı seçiyorsunuz. Burada ismi de çıkabilir. Sadece USB yazmaz. Mesela Toshiba çıkar, ne bileyim SanDisk çıkar, bir şey çıkar. Burada onu seçiyorsunuz ilk sıraya gelecek şekilde ve bilgisayarınızı F10'a basıp, bakın burada F10 save diyor, yani kaydet diyor. F10'a basıyorsunuz. Buradan kaydet Y ve N diye sorabilir size, yes veya no. Y'ye basıp enter'a basabilirsiniz ya da OK veya cancel diyebilir. OK'a basıp çıkabilirsiniz. Bu şekilde yaparak çıkıyorsunuz ve bu sayede bilgisayarınız flash bellekten başlıyor ve formata başlıyorsunuz. Geri kalan özellikleri anlatmak istemiyorum. Neden derseniz çok uzun sürecektir. Ben size burada ilk başlayanlar için kısaca önemli kısımları anlatmaya çalışıyorum. Geri çıktık. Burada şöyle baktığımız zaman burada ilk başlayanlar için önemli bir şey var mı diye bakıyorum. Eğer bilgisayarınız düzgün çalışıyorsa burada çok şey kurcalamanızı tavsiye etmem. Bu sırasını ayarlamanız yeterli. Diğerlerine pek ellemeyin. Burada benim aradığım Intel Virtualization teknolojisi var. Bu emülatör, bilgisayarda emülatör çalıştırmak için aslında ben onu arıyorum şu anda. Onu göremedim. Aslında bunlar çalışmıyor zaten burada. Bunlar çalışmadığına göre çok bir şey çalışmıyor zaten bu simülasyon, gördüğünüz gibi bu simülasyonda çok bir şey çalışmıyor. Benim bilgisayarımdaki BIOS bu tip olmadığı için ben size tüm BIOS'lar hakkında bilgi vermek istediğim için bir simülasyon açtım internette. Siz de arayarak bulabilirsiniz çok rahatlıkla Google'da arama yaparak. Bakıyorum buradan. Aradığım ayar gördüğüm kadarıyla burada yok. Hemen diğer simülatörümüze geçelim. Bu aslında şaka amaçlı yapılmış bir şey. Mesela şöyle girersek Şaka amaçlı yapılmış bir site. Mesela şunu F11 yaptığımız zaman sanki bilgisayarınız Windows XP gibi oluyor. Hani mesela hata verdi mesela. Gördünüz mü? Aslında vermedi. Bu şekilde açılıyor şu an bilgisayar. Böyle güzel bir site. Tavsiye ederim. Yani eğlenebilirsiniz bu siteyle. Ben BIOS'a girdim. Çünkü size burayı anlatacağım. Şimdi burada yine aynı şekilde System Time ve System Date var. Buradan sisteminizin zamanını yani saatini ve tarihi ayarlayabiliyorsunuz. Burada sizin diskleriniz sıralamış. IDE diskler vardı eskiden. Burada not detected demiş. Zaten çok kullanılmıyor ve yavaş diskler. Muhtemelen sizde de yoktur. SATA diskler şu an hala kullanılan diskler. Burada yazmış işte SATA 1'de DVD sürücüsü var demiş. İkincide de Samsung ve hard diskimiz varmış mesela. SATA 3 ve 4. Portlarda boşmuş. Bize bunu söyledi. Storage Configuration desek çok detaylı bir simülatör olmadığı için çalışmadı. Ben hemen tekrar geri döneyim. System Information belki çalışır. Yok, bu da çalışmadı. Hemen geri dönelim. Şimdi burada Primary Video Adapter var. Buradan PCI ya da onboard'u seçebilirsiniz. Bilgisayarınız burada ekran kartından mı çalışacak yoksa işlemcinizde bulunan grafik biriminden mi çalışacak? Bunu seçiyorsunuz. Tabi ekran kartından çalışması PCI slotundan çalışması bizim için daha iyi. Yani eğer PCI slotunda ekran kartınız varsa. Burada PS2 mouse dediği şu eski tip mouse'lar. Bunu auto dedi. Yani buralarla fazla oynamanıza gerek yok zaten. Özellikle şu password yani şifre kısmıyla oynamayın çünkü BIOS'taki şifrelerin kırılması zor. Eğer unutursanız sıkıntı çekersiniz. Windows gibi değil burası. Onboard audio diyor. Yani buna da gerek yok. Security aynı şekilde burada da şifre belirleme kısmı. Buraya da geçtim. Mesela Secure Boot Menu desek yok. Yok. Geçtim. Boot. Bizim asıl önemli olan kısım bu. Bu tip BIOS'larda hatırladığım kadarıyla klavyemizin eksi ve artı kısım tuşlarıyla bunları hareket ettirebiliyorduk ya da Enter'a basıp seçip hareket ettiriyor olabiliriz. Bu şekilde bunları hareket ettireceğiz. Çok basit. Mesela diyelim ki burada USB HDD diyor. Genel bu arada bunu yukarı almamız lazım format atmak için, yine aynı şekilde USB yani flash belleğimizi yukarı almamız gerekiyor. Dördüncü sırada bizim şu an çalışmayacak muhtemelen. Bunu seçip eksi eksiye basarak böyle eksi eksiye bastıkça USB yukarı çıkacak. Yukarı çıkan USB'yi de seç Bu şekilde ayarlayıp F10'a bastığımızda burada F9 diyor bu arada. F10 genelde standartı F10'dur. Altta gördüğünüz gibi F9 yazıyor fakat standartı F9, F10'dur. Yukarı çıkartıp F10'a basıp kaydedip çıktığınızda yine bilgisayarınız format atmaya başlayacaktır. Veya bu exit menüsünden de save and exit da diyebilirsiniz. Bu şekilde yine kaydedip çıkmış olacaksınız. Hemen en sonuncuya ve en detaylısına geçelim. Evet, son simülatörümüz bu şekilde. Buradan mesela şöyle rastgele bir şey seçebilirsek. Şöyle ne bileyim, bunu seçelim. Şöyle bir ekran geldi. Şimdi burada yani hepsinde mantık aynı. Azıcık İngilizceniz varsa her türlü halledersiniz. System time ve date diyor. Yani yine aynı şekilde buradan sistem zamanını ayarlayabiliyorsunuz. Buradan bilgisayarınızın bilgilerini görebiliyorsunuz. XX GHz falan yazmışlar burada tabii simülasyon olduğu için. En aşağıda da dil var. Dille oynamayın. Tavsiyem İngilizce kalsın. Türkçe yoksa tabii. Burada devices var. Burada yani donanımlar aslında. USB setup var mesela. Burada USB'den USB açık mı olsun, USB desteği olsun mu olmasın mı diyor. Burası açık olsun. Mesela USB Legacy Support, burası da açık olsun. Yani burada çok ellemeniz gereken bir şey yok. Açık demek enabled demek. Kapalı demek disabled demek bu arada. Buradan SATA disklerinizi açıp kapatabiliyorsunuz. Ve buradan AHCI veya diğer seçenek Intel'in bir seçeneği var. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Bunları değiştirmenizi, bilgisayarın sağlıklı çalışıyorsa değiştirmenizi önermiyorum. Aynı şekilde burada da bu. Yani mesela şurada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Eğer Windows'ta Wi-Fi'niz açılmıyor. Bu laptop bu arada. Laptoplar için konuşuyorum. Bilgisayarda wireless'ı bir şekilde açamıyorsunuz yani. Hiç denediniz denediniz olmuyor. Buradan kapatmış olabilirsiniz. Buradan disabled olabilir bu seçenek. Eğer bu seçenek disabled'sa ne yaparsanız yapın bilgisayarınızı Windows'tayken Wi-Fi ağlarını görmez. Buradan enabled yapıp F10'a basıp çıkarsanız bu da çözülmüş olur. Bluetooth'ta aynı şekilde. Mesela touch nedir? Touch screen var. Touch screen'de dokunmatik ekranlı bir laptopmuş demek ki. Bunu da açıp kapayabiliyorsunuz buradan. Advanced CPU Setup var. Burada çok önemli burası. Buraya girdiğiniz zaman bakın şurada Virtualization Teknoloji var. Bu disabled. Bunu enabled yapın. Eğer bu disabled olursa Android emülatörleri ya da sanal bilgisayarlar bilgisayarınızda düzgün çalışmaz. Aynı şekilde bunu da enabled yapın. Bu iki seçeneği enabled yaparsanız bilgisayarınızda hani hangisi varsa ya da bazılarında ikisi olmayabiliyor. Bunları enabled yaparsanız bilgisayarınızda emülatörler veya sanal bilgisayarlar kullanabilir hale geliyorsunuz.
Buradan baktığım zaman yine çok bilgisayar sağlıklı çalışıyorsa ilgilendiren bir şeyler yok. Bakıyorum. Evet, security var. Buradan yine aynı şekilde tekrar uyarayım. Buradan şifre koymayın. Sonra çok sıkıntı çekiyorsunuz. Ben hani çok yaşadım yani. Ben yaşamadım, arkadaşlarım yaşadı. İşte buna şifre koymuşlar, açılmıyor diyorlar. Şifreyi kendileri de bilmiyor. Öyle bir sıkıntılar oluyor. BIOS'u baştan yazmak gerekiyor falan. O yüzden burayla uğraşmayın. Startup. Evet, burası önemli. Startup burada da yine aynı şekilde boot menüsü karşımıza çıkıyor. Buradan boot mode var mesela. Buradan UEFI ya da Legacy olarak seçebiliyorsunuz. UEFI yeni nesil bir sistem, bilgisayarları yani daha hızlı açılmasını sağlıyor diyebiliyorum yanlış bilmiyorsam. Legacy de eski nesil olan sistem. UEFI'de kalsın eğer bilgisayarınız destekliyorsa. Eğer işletim sisteminizde UEFI ise UEFI'de kalsın. Ya da Auto'da kalsın. Hangisi zaten bilgisayar tespit ederek açar ona göre. CSM bunu neymiş? Yine aynı şekilde UEFI ile alakalı ayarlar. Burada diyor ki ilk baş hangisini denesin? Legacy mi denesin yoksa UEFI mi denesin? Bence UEFI denesin mesela. Burada numlock bilgisayar açarken açılsın mı kapansın mı bunu ayarlıyorsunuz. Vesaire. Burası bakıyorum. Buradan ayarlanması gerekiyor sanırım. Tabi simülasyon olduğu için göremiyoruz fakat buradan USB'nizi en üstte çıkarttığınız zaman ismi çıkar muhtemelen. Bilgisayarınızı formata başlayabilirsiniz. Buradan bakıyorum. Yani buradan ayar yapamadığım için gösteremiyorum boot ayarını ama en üstte çıkartmanız yeter. Çok basit. Zaten 3 tane şu ana kadar gösterdim. Muhtemelen anlamışsınızdır. Bir de grafik yani grafik, bir de yeni nesil grafik olarak iyi olan bir anakartta göstereceğim ve o benim kendi gerçek anakartım olacak. Bu sayede iyi bir anlamış olacaksınız. Ve çıkarken şunu unutmayın, ya F10'a basarak çıkın ya da buradan en üstteki seçenek Save Changes and Exit var. Bunu kullanın. Buna basarsanız ya da buna basarsanız bilgisayar yaptığınız değişiklikleri kaydetmeden çıkar. Buna basarsanız da bilgisayar BIOS'u kendini sıfırlar. Hatta buna basarsanız ve hard diskinizin boot sırası değişirse bilgisayarınız açılmayacaktır. Eğer yani açılabilir ama açılmama ihtimali de var. O yüzden hani Bu şu en alttaki seçenek özellikle bilgisayarınız düzgün çalışmıyorsa kullanılacak seçeneklerdendir. Biz ayarlarımızı kaydetmek için en üste basıyoruz. Buna bastığımız zaman çıkıyor. Ve en ana menüye attı aslında, çıkmadı çünkü bu bir simülasyon dediğim gibi. Şimdi benim kendi bilgisayarımın BIOS menüsüne girerek tekrar anlatayım. Evet, şimdi benim bilgisayarımın ekranını görüyorsunuz. Buradan bilgisayarı kapat diyorum. Tekrar açacağım. Bilgisayarım şu an kapandı. Tekrar açtım. Ve hazırda bekliyorum. Çünkü hızlı geçebiliyor bilgisayarın hızına bağlı olarak. Ekranı gördünüz. Hemen aşağıda yazan gerekli tuşa basıyorsun. Ben de Del veya F2 bastık. Şu an gördüğünüz gibi yeni nesil bir BIOS'a girdik. Gördüğünüz gibi çok daha güzel gözüküyor. Buradan fanınızı kontrol edebiliyorsunuz öncelikle. Buraya ben ellemek istemiyorum. Burada sizin yine bilgisayarınızla alakalı bilgiler veriyor. Anakartınızın sıcaklığı, bilgisayarınızın çekirdek voltajı ve işlemcinizin çekirdek voltajı, işlemcinizin sıcaklığı, anakartınız, işlemciniz, işte işlemcinizin hızı ve RAM'iniz, bunları yazıyor burada. Burada disklerinizi, burada SATA benim iki tane diskim var, bunları yazıyor. Burada mesela yine RAM'imi yazıyor aynı şekilde. Fanlarımın hızını yazıyor. Ana ekranımız bu şekilde. Burası easy mod, yani kolay mod. Buradan mesela normal power saving ya da normal iki seçeneğim var zaten. Normalde kalsın. Yani bunda overclock destekleyenlerde sanırım hız aşırtma modu da vardı hatırladığım kadarıyla. Şimdi format atmak istiyorsak biz buradan Advanced moda falan geçmemize gerek yok. Burada bizim gerekli kısmımız var. Mesela buradan boot menüye basıp buradan mesela benim eğer flash belleğim buradan mesela olsaydı flash belleğime tıklayacaktım ve açılacaktı. Evet, flash belleğimi okumamış. Eğer flash belleğimi okusaydı şurada SanDisk Cruzer Blade diye yazacaktı. Buna basacaktım ve bilgisayarım ondan açılacaktı. Ya da buradan, hani buradan basarsanız tek seferlik oradan açılır. Eğer buradan ayarlarsanız mesela burada Windows Boot Manager en üstte, buradan mesela bunu üste alırsanız bu kalıcı olarak burada kalır. Ama buradan basarsanız bir kez, sadece bir kereliğine bilgisayarı istisna yaparsınız. Bir kereliğine buradan açar. Format atmak için burası yeterli. Peki emülatör kurulumlarında Intel sanallaştırma teknolojisi diyeyim çünkü İngilizcesini telaffuz etmek biraz zor.
Burada bakıyorum Türkçe var mı? Tahmin ettiğimiz gibi yok. Buradan yine aynı şekilde tarih ve zamanı ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi hani eski BIOS'larla yeni BIOS'lar arasında çok fark yok. Sadece görünüş biraz farklı ve bu yeni BIOS'larda mouse ile kontrol sağlayabiliyoruz. Buradan yine aynı şekilde pek ellemememiz gereken kısımlar Tweaker, yani hız aşırtma falan yapabildiğimiz kısımlar genelde buradan oluyor. Benim işlemcim desteklemiyor tabi. Advanced'a girdiğimiz zaman CPU Configuration var. Buraya girdiğimizde şurası Intel Virtualization Technology Enabled. Bu Enabled demek biraz önce de bahsettiğim gibi açık demek. Açık olması gerekiyor. Kapalı olursa sanal makineler kuramıyoruz. Bilgisayarımızın içinde emülatörler kuramıyoruz. Yani kursak da sağlıklı çalışmıyor. O yüzden burayı aktif hale getirmemiz gerekiyor. Buradan monitör gösterme, hani gösterme anlamında, ekran anlamında değil. Gördüğünüz gibi şunlar tam kelime anlamını bilmiyorum bu arada. Sadece çıkarım yaptım. Şunlar bu şekilde hani şu anki değerlerini gösteriyor. Buradan yine fan ayarlarımızı yapabiliyoruz. Buradan tekrar boot ayarlarımız var bu arada. Fast boot vesaire vesaire. Ayarlarımız var. Buradan mesela Easy Mode'dan hani boot'u ayarlayabiliyorduk ya. Buraya basarsak Easy Mode'dan ayarlayamayacağız. Sadece Advanced Mode'dan ayarlayabileceğiz. Bu burada kalsın. Yine burada aynı biraz önceki boot sıralamasını değiştirebildiğimiz bir kısım var. Ya da tek seferlik, hani biraz önce anlatmıştım ya tek seferlik boot edebiliyoruz diye. O kısım yine burada var. Buradan mesela şuna basarsam Windows Boot Manager'a basacağım birazdan bu arada hepsini anlattıktan sonra Windows'a açacak. Ama buradan basmamız tek seferlik. Buradan ayarlamamız sürekli her bilgisayarın açılışında bu şekilde açar demek. Tool'lara gelelim, ne varmış? Burada BIOS güncellememiz için gerekli vesaire ayarlarımız var. Graphic Card Information var mesela burada. Benim şu an onboard'dan aldığı için grafik kartım yok. Bu şekilde tool'a tekrar girdim. Geri çıkamadım çünkü Enter'a bassam. Heh, çıktı. Bu şekilde yine her zamanki gibi standart olarak F10'a basarak kaydedip çıkabilirsiniz. Ya da buradan exit menüsüne gelip buraya değil, bu fabrika ayarlarına döndür demek. Buraya basmayın. Şuraya basıp çıkabilirsiniz. Ben çıkmayacağım. Bunun yerine boot'tan tek seferliğine başlatmayı göstereceğim. Burada mesela benim format atmak istiyorum. SanDisk Cruzer Blade, hani çok kullanılan bir flash bellek olduğu için onun ismini veriyorum. SanDisk Cruzer Blade var burada. Buradan onun ismini gördüm. Diyelim ki bu onun ismi olsun. Buraya bastığım zaman Bilgisayarımız formata başlayacaktır. Ben diskimi seçtiğim için bilgisayarım açıldı. Normalde formata başlaması gerekiyordu. Bu şekilde yani BIOS korktuğunuz gibi zor bir ortam değil. Biraz İngilizce ile, çok az bu arada, hani gramere falan da gerek yok. Birkaç kelime bilgisiyle işin içinden çıkabilirsiniz. Kolay gelsin.